Bugün Kütahya Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirdiğimiz U C L G MEWA Kent Söyleşilerinin konuğu Kütahya Belediye Başkanı ve U C L G MEWA Saymanı Sayın Eyüp KAHVECİ. Bu söyleşide kent yönetimindeki öncelikler, altyapı ve ulaşım sorunları, kültürel miras çalışmaları ile Kütahya'nın sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik adımlarını konuşacağız. Ayrıca UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı üyeliği ve Aizanoi Antik Kenti gibi önemli konularla birlikte aracı şehirlerin karşılaştığı zorluklar ve çözüm önerileri de Sayın Başkan'dan dinleyeceğiz. Sorularıma başlamadan önce nazik ev sahipliğiniz ve bizi bu güzel şehirde ağırladığınız için teşekkür ederim Sayın Başkan.
Biz de çok mutlu olduk sizlerin Kütahya'mızda e, gelmesi ve bizlerle birlikte bu havayı teneffüs etmesi bağlamında e, U C L G MEWA kapsamında da birbirimize e, teknik e, gezi ziyaretleri, bilgi alışverişi noktasında değer katacağını düşünüyoruz. E, hepimiz için hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Böylelikle ilk sorumla başlayacağım. Kent yönetiminde öncelik verdiğiniz alanlar hangileri oldu?
Şimdi şöyle, biz e, şu anda birinci yılımızı tamamladık ve bu bağlamda öncelikle biz planlama noktasında hareket ettik ve Kütahya'nın ihtiyaçlarını çok boyutlu olarak incelemeye aldık. Beş yılı kapsayan bir stratejik plan hazırlığı yaptık. Zaten ilk altı ay içerisinde yapılması lazım. Mali sürdürülebilirlik konularını masaya yatırdık. E, yeniden belediyemizi bir yapılandırma noktasına geçtik ve e, burada önceliklerimiz, e, sac ayaklarımız kırsal kalkınmayı önceledik. Bir taraftan kentsel kalkınma planlaması, turizm, çevre, iklim derken e, ve en sonunda da tabii ki U C L G MEWA'nın da bir kültür boyutu da var. Bir taraftan bu şehrin de kültürel, sanatsal tarihini gelecek e, kuşaklara aktarma noktasında kültürel mirasa sahip çıkma çalışmaları e, çerçevesinde yürüttük. Çocuklarımıza, gençlere katkılar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Sosyal belediyeciliği ön plana çıkardık bu bağlamda ve e, ciddi bir süreç noktasına geldik. Kent lokantaları açılışları oldu, iki tane. Kent kahvesi açtık, kütüphane çalışmaları, etüt merkezleri e, gibi bir takım sosyal projeler. E, erkek yaşam merkezi dediğimiz sokaktaki, garda, banktaki yatan erkekleri topladık. Onları bir yaşam merkezinde kışı geçirdiler ve yazın da kalacaklar. Şimdi onlara e, kurs, seminer gibi ve benzeri noktalarla da güçlendirerek hayata hazırlamaya çalışıyoruz. E, yani balık tutmayı da öğretmeye başladık bu çerçevede. Dolayısıyla biz e, çok ciddi bir şekilde bu şehrin altyapısıyla üst yapısına entegre bir çalışma yaptık yani.
Ellerinize sağlık. Kütahya'nın altyapı, ulaşım ve kentsel yaşam açısından karşı karşıya olduğu başlıca sorunlar nelerdir? Aslında az önce de değindiniz.
Evet.
Bu sorulara yönelik kısa ve uzun vadeli çözüm önerileriniz ve planlarınızdan bahseder misiniz?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Şimdi altyapıda ulaşım ve kentsel planlama noktaları konusunda çok ciddi sorunlar tabii ki Kütahya'da e, var. Bunların trafik yoğunluğu yaşadığımız bir şehir. E, kentsel yaşam kalitesinin artırılması elbette çok önemli bir noktadayız ve biz bu konuda önce ne yaptık? Envanter bir çalışması, yani bir, bir durum analizi yapalım dedik. Bu bağlamda eksikleri belirledik.
Geçen sene on yedi, e, düzeltiyorum on üç Temmuz'da büyük bir sağanak yağış başladı bir cuma günü ve Kütahya sular altında kaldı belli bölgeler. Bunlarla ilgili hemen drenaj çalışmaları, şebeke su çalışmaları, e, kanal temizlikleri, e, modernizasyon çalışmaları gibi çok ciddi çalışmaları yaptık ve bu süreçleri hızlandırdık. Dolayısıyla amacımız taşkın riskini de azaltmakla ilgili bir e, gayret gösterme çalışmasıydı. E, ve bunun yanında da artık kentsel yaşamı daha iyi bir noktaya taşımak için de ulaşım sorununa çok ciddi bir şekilde yöneldik. Trafik e, akışını hızlandırmaya, otoparklarla ilgili bazı e, fikirsel düzeyde çalışmaları uygulamaya geçirdik birkaç alanda. E, toplu taşıma güzergahları, durak noktaların belirlenmesi ve bunun aktive edilmesi, mobilite çözümleri e, hepsi üzerine çalıştık. Dijital uygulamalarla beraber daha iyi etkin yönetime götürmeye çalıştık yapıyı ve e, bu bağlamda şehre dokunmaya çalıştık. E, yani kısa, orta ve uzun vadeli yapılacak işler var. Hepsinin de üzerine çok ciddi bir çalışma yaptık. Şu anda kısa vadeli çalışmaların Mayıs-Haziran gibi tamamlanması, daha sonra orta vadeli çalışmalara, sonra da uzun vadeli çalışmalara da ciddi bir katkı yapacağımız süreçleri yaşıyoruz birlikte.
Kütahya Belediyesi olarak aracı şehirlerin karşılaştığı zorluklara yönelik ne tür politikalar ve projeler geliştiriyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Şöyle söyleyeyim, e, Kütahya Belediyesi olarak aracı şehirlerin karşılaştığı zorluklar noktasında e, biz önce biz bir kalkınma modelimizi e, kurgulamamız gerekiyor. Bu biraz önce ifade ettiğimiz gibi istihdam artırmak önemli, beşeri kapasiteyi artırmak önemli, kentsel kalkınmayı kalkındırmak önemli, kırsal kalkınmaya dokunmak önemli. E, biz bunların üzerine çok çalışıyoruz. Kırsal kalkınmada iki tane kooperatife e, çok ciddi bir e, katkı yaptık. Bir tanesi Kütahya'mızın Domaniç ilçesine bağlı Çamlıca köyündeki bir kooperatifimiz. Bir tane de Kütahya'da belediyemizin iştiraki olan Sinpaş'ın ortaklığı olduğu Katılımcı Kadınlar Kooperatifi. İkisini de e, şu anda yol aldık. Bir tanesinde ürünlerini ambalajlı hale getirdik. Üretim izinleri alındı. Bir taraftan onların laboratuvar analizleri yapıldı ve şu anda bizim Kütahya Yöresel adıyla bir web sayfası oluşturduk. Burada satışlara sunuldu. İkinci kooperatifinde şu anda e, kendi e, gastronomi e, noktalarımızda ürünleri bunların bir taraftan yedirilirken bir taraftan da ambalaja koyup satılma noktasına geldik. Şimdi üçüncü kooperatifle el sanatları üzerine çalışmalara geçiyoruz. Dolayısıyla buradaki amacımız yerel ve e, yerel e, noktadaki lezzetlerle sanatları ulusala ve ulusal düzeye taşıma noktasında gayretleri entegre edebilme üzerine çalışıyoruz. Dolayısıyla bunun dışında Kütahya'da bizim bir inovasyon ve tasarım hub dediğimiz bir şirket kurduk Sayın Cumhurbaşkanımızdan Kütahya İnovasyon Tasarım Hub A Ş diye.
İzinler alındı ve Kütahya'nın kültürünün, sanatın değerini çok önemli noktaya getirecek önemli bir proje bu. Ve bunlarla ilgili olarak Kütahya'nın dijital altyapısı var, içinde çini var, seramik var. Bunlarla beraber yeni tasarım alanları da oluştuğunda daimi bir merkez, açık olan bir merkez ve bu merkez üzerinden de bir taraftan çini seramik varken yeni bir takım alanlarda kalıp ve benzeri çalışmalarla birlikte bir şehrin sanayisine de katkı verecek yapıları oluşturmak gayreti içerisindeyiz. Dolayısıyla yakın bir zamanda bu süreçleri etkin planlayacak yapıları kurduk, geliştirmede çalışıyoruz. Daha dün bakanlıktan uzmanlarımız da, denetmenlerimiz de buradalardı. Bunlarla ilgili çalışmaları da yürütmüş olduk. Bir noktaya getirmiş olduk bunları da.
Evet, Sayın Başkanım, aracı şehirlerle ilgili soruma kapsamlı cevap verdiniz. Aslında uluslararası anlamda da Kütahya, e, sadece ulusalda değil, uluslararası anlamda da çok bilinen şehirlerden bir tanesi.
Evet. Tabii ki.
E, aracı şehirler dediğimizde üç beş şehir e, önde geliyor. Kütahya'da bunlardan bir tanesi yaptığınız çalışmalarla.
Evet.
Aracı şehirlerin sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşmasında yerel yönetimlerin rolü nedir ve Kütahya bu hedeflere ulaşmak için hangi adımları atmaktadır? Sizden dinlemek isteriz.
Şimdi şöyle, e, sürdürülebilir kalkınma amaçları dediğimiz zaman tabii ki Kütahya bu konuda da kütük, kritik bir rol elbette oynayacak. E, biz Kütahya Belediyesi olarak e, biz e, stratejik planımızda bir önceki e, sorularınızı da cevaplamıştık. E, sürdürülebilir kalkınma amaçları ile uyumlu bir takım hedefler e, süreç içerisinde dahil ettik. Yani sosyal yardımlaşmadan eğitimdeki fırsat eşitliğine, çev- katılımcı yönetimden çevresel ve sürdürülebilir işbirlikleri konuları dahil olmak üzere e, şu anda sürdürülebilir eylem planımızı da hazırladık bu arada. Onu da ifade etmiş olayım. Sıfır atık projesinden tutun da bizim enerji yatırımları gibi çalışmalar var. Yenilenebilir enerji olmak üzere şu an üç nokta yedi megawattlık bizim bu konuda da yatırımımız var. beş megawatta çıkarma çalışmaları da bir taraftan yürüyecek. Dolayısıyla iklim değişikliğiyle mücadele, sera gazı çalışmaları, emisyonu ölçüm sistemleri ki bundan sonraki yıllarda, önümüzdeki onlu yıllarda bu konuyla ilgili ciddi sorumlulukları da var belediyelerin ve bir de sadece kendi başlarına değil, örüntü anlamında entegre olarak da çalışılması gereken projeler var. Çünkü sonuçta politikalara katkı yapılacak hep birlikte e, ve üst yapı olarak da, e, üst oluşum olarak bu politikalara da hep birlikte bir katkı vereceğiz. E, amacımız da e, yani özellikle sosyal eşitlik, dezavantajlı gruplar, bunlar da dahil olmak üzere yani hizmet erişimi, belediyelerin bu konudaki yaptığı çalışmalar, e, dijitalleşme, coğrafi bilgi sistemleri, entegre yönetim sistemi, kent yönetim sistemi gibi alanlara hepsini bizim bunların e, e, birleştirmemiz gerekiyor. Kütahya bu konuda çok yol aldı. Özellikle coğrafi bilgi sistemleri ve dijitalleşme noktasında da bugün Türkiye'de çok iyi bir şekilde kent yönetim sistemi e, yapısıyla birlikte kente dokunan e, önemli bir şehiriz. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda seksen bir il arasında biz dördüncüyüz.
E, bu bağlamda coğrafi yapı sistemleriyle beraber şehrin yönetimine katkı veren belediyecilikte de elli bir, kendi alanındaki elli bir belediyede de birinciyiz. Ya bu konuda ne kadar büyük bir duyarlı olduğumuzu ve bunu da sürdürülebilir ve aynı zamanda dönüşebilir bir şehre katkı yapma noktasında da misyonumuzun ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizin uluslararası tabii görevleriniz de var. U C L G MEWA Başkanlık Divanı'nda e, saymanlık rolünüz e, var.
Evet.
E, U C L G MEWA saymanı olarak aracı şehirlerin finansal sürdürülebilirliği, sürdürülebilirliğini sağlamak adına ne tür stratejiler öneriyorsunuz U C L G MEWA üyesi olan diğer yerel yönetimlere?
Evet, aracı şehirlerin finansal sürdürülebilirliği tabii ki hizmetlerin devamlılığıyla söz konusu olacak. Kalkınma istikrarı e, açısından büyük önem ifade ediliyor, ifade ediyor bu nokta. Biz de U C L G MEWA'nın saymanıyız e, bu bağlamda. Mali disiplin, kaynak çeşitlendirme, dış finansmanlara erişim, kapasitelerin kullanımı ve aynı zamanda e, yine e, U C L G MEWA kapsamındaki yani bu bölgedeki belediyeler olarak da hep birlikte entegre mali yönetim noktasında da fikir alışverişi ve karşılıklı e, etkileşim de e, bizim için çok önemli. Dolayısıyla dengeli tasarruflu bir bütçe oluşturma, bütçe kontrolleri ve benzerleri, kamu kaynaklarının etkin kullanımı, yönetimi, e, mali kontrol, e, verimlilik ilkeleri hepimizi bağlıyor. Çünkü dünyanın da kaynaklarının bir taraftan da kıt olduğunu bildiğimiz için dolayısıyla bu kaynakları da e, doğru noktaları kullanma noktasında misyonumuz var. Ve bunlara ek olarak tabii ki bu fonları da takip ederek hibeye bir taraftan ulaşalım. Sonra sürdürülebilir bizim e, gelecek vizyonu projelerimize daha katkı yapacak şekilde e, projeler geliştirelim. E, hep birlikte en iyi örnekleri bularak, bilerek e, uygulamaya geçirelim ve böylelikle de e, finansal tasarruf sağlanması gibi ilkelere de hizmet etmiş olalım. Amacımız bu şekilde ifade edebiliriz.
Önceki sorularımda e, sizin yerel değerlerin nasıl e, finansa da katkı sağladığını kooperatifler üzerinden açıkladınız. Bunu biraz daha açmak istiyorum e, bu sorumla. Kütahya'nın UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na zanaat ve halk sanatları alanından dahil olması, şehrin kültürel mirasının korunması ve tanıtımı açısından ne tür fırsatlar sunuyor? Bu üyelik aracı şehirler bağlamında nasıl bir rol oynuyor? Buna da biraz değinebilir misiniz Sayın Başkanım?
Tabii ki, tabii ki. iki bin on yedi yılında Kütahya Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil oldu. Şehrimizin kültürel mirası korundu. Burası bir miras şehri. Bunu her yerde söylüyorum. Ve bu hazine sandığını açalım artık diyorum. Ee, ve bu bağlamda Kütahya'mızın çinisi, el sanatları uluslararası alanda daha görünür hale gelecek. Ee, ki bunların on beş tane ana dalı var altında açılımlarla birlikte. Ee, bizim sorumluluğumuz bu ağ yapısı içerisinde e, Üreticileri desteklemek, dijitalleşmesine, kültürel mirası geleceğe taşımasına katkı vermek, Kütahya e, İnovasyon Tasarım A Ş, Hub A Ş'yi o yüzden zaten kurduk. Biraz önceki ifade etmiş olduğumuz gibi. Böylelikle de yaratıcı merkezler oluşturma noktasında bir e, gayret göstermemiz gerekiyordu. Bu bağlamda bir konağı oraya tahsis ettik. Bir de Kütahya'nın bilindik bir o kalın konağı, onu da ifade edeyim. Bir de Kemer Hamamı diye bir hamamımız var. Burası yedi yirmi dört açık olacak. Herhangi bir yerde iş yeri açma imkanı olmayan ama fikirsel düzeyde tasarım noktasında e, geliştirecek, ürün geliştirecek, Ar-Ge yapacak çalışmalara katkı verecek insanların da buralara gelip konumlanarak, burada oluşarak, buradaki imkanlardan yararlanarak bu şehrin çinisine, seramiğine, e, efendim söyleyeyim, diğer el sanatlarına, oymacılığına, efendim söyleyeyim, e, bizim burada telkari, gümüş işleme, doğal taş Türkiye'de, yani dünya çapındaki çok önemli doğal taş merkezinden bir tanesi de Kütahya'dır. otuz beş tane çok önemli taşı vardır Kütahya'nın, işlenerek ve dünyaya taşınacak çok değerleri var. Bunlarla ilgili olarak da bu çeşitliliği artırarak biz amacımıza ulaşacağız. Yani kentsel ve kırsal kalkınma modelini birlikte entegre edeceğiz. Buna da turizm potansiyelini de bir diğer sac olarak oraya monte etmiş olacağız. Dolayısıyla bu bağlamda da inşallah e, şunu en son bugün veya yarın yayına girecek. Bu sizin yayınınız aracılığıyla da bunu anlatmış olalım. Tüm Türkiye ve dünyada bunu bilmiş olsun. Kütahya'nın yöresel lezzetleriyle yöresel el sanatlarının e, on beş Mayıs on beş Ekim tarihleri arasında yirmi iki haftalık bir periyotta Kütahya'da Germiyan Sokağı dediğimiz bizim konakların da olduğu bir sokakta cumartesi pazar kermesi yapılarak orada e, insanların turizmin potansiyeline bir değer yaratacak şekilde tanıtımını, satımını yapacağı e, bir e, zemin oluşturuyoruz. Başvurular şu anda e, ilana yapılacak ve bir on gün yirmi beş Nisan beş Mayıs arası başvurular alınacak. Bir kurul veya jüri tarafından e, nitelikleri, becerileri, sanatkarlıkları veya gıda konusunda ev lezzetlerindeki uzmanlıklarıyla birlikte insanların derecelenerek bu şehrin e, temel değerlerini, yemekten el sanatına kadar değerleri e, ulusal e, ve uluslararası turistlere, yerli yabancı turistlere tanıtabileceği, ev ekonomilerine katkı yapabileceği, al satın değil yap satın önemli olduğu ve esnafın olmadığı, esnaf muafiyet belgesi olan kişilerin yerini açabileceği bir mekan olacak o sokak ve böylelikle turizm potansiyeline de katkı yapacağız, tanıtıma katkı yapacağız. E, biliyorsunuz en önemli şey tezgah açmadan pazar olmaz diye bir kural vardır. Biz tezgahımızı açacağız, turizm tezgahımıza efendim söyleyeyim Kütahya'nın lezzetleriyle el sanatları koyulmuş olacak. Ondan sonra da biz e, Misyonlarımızın arasında da konumu güçlendirme rolümüzü üstlenmiş olacağız. Buraya gelecek kişiler de tabii ki bizim kültürümüzü, tarihimizi, sanatımızı, yemeklerimizi görmüş olacak. Bu oluşmada katkıyı sağlayacağız inşallah.
Ben üniversite dönemimde Kütahya'ya yakın bir şehirde e, olduğum için o dönemde çok e, gidip geliyordum ve yemekleriniz oldukça lezzetli. E, bunu da sabah da dün akşam da deneyimledik. E, gastronomi noktasında da Kütahya önemli merkezlerden birisi olma potansiyeli hep var. Kütahya'nın önemli kültürel miras alanlarından biri olan Aizanoi Antik Kenti son yıllarda hem ulusal hem de uluslararası düzeyde dikkat çeken değerlerden biri haline geldi. Bu kapsamda Kütahya Belediyesi olarak Aizanoi'nin korunması, tanıtılması ve turizme kazandırılması adına hangi kurumlarla ne tür işbirlikleri yürütüyorsunuz? Kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Geçtiğimiz yılda bir ulusal fuarın gündemindeydi. Orada da e, ana temasıydı. Orada da çok kapsamlı bir şekilde anlatılmıştı. Ben e, biliyordum ama bu kadar kapsamlı bilmiyordum. Bunu sizden dinlemek çok değerli olacak.
Evet, evet.
Buyurun Sayın Başkanım.
Aizanoi Antik Kenti hakikaten dünyanın e, yani e, ilk borsası diyelim biz burada. Yani bu birincisi Kütahya'nın değil artık dünyanın bir sayılı değer arasında yer alan bir yer. Dolayısıyla Roma döneminden günümüze kadar ki mimarisiyle e, önemli bir e, destinasyon alanı. Ve Zeus Tapınağı, tiyatrosu, stadyumu, kompleksi, agora yapısı, ticaret borsası ki biraz önce ifade etmiştik, e, arkeolojik yapısıyla beraber büyük bir öneme sahip. Bütün bunlar aslında o biraz önce söyledim ya, miras şehridir ve hazine sandığının açılması gerekiyor dedim. Cümlem bu. Bu çok kıymetliydi. Ve burası bir uluslararası bir semboldür artık. Yani bunu herkes çok iyi biliyor. Bu anlamda Sayın Valimizin de riyasetinde, e, e, Çavdarhisar Kaymakamımızın da e, eşliğinde hep birlikte ticaret sanayi odalarımız, belediyelerimiz hep beraber biz e, bu şehre sahip çıkmak zorundayız ve çıkıyoruz da çıkılacak da. Ee, yine e, Sayın Valimizin riyasetinde şu anda yazılmış olan ve Sayın Bakanımıza arz edilecek olan Kütahya'nın Turizm Master Planı hazırlandı. Ve Master Plan tüm Kütahya'yı kapsıyor. Dolayısıyla Kütahya'nın tanıtımı noktasında e, Sayın Bakanımızın olurlarıyla önemli bir e, destinasyon merkezi olacak. E, bu bağlamda Aizanoi bir Çavdarhisar. Tabii ki e, bununla birlikte bu eylem planlarıyla birlikte çok ciddi bir şekilde Kültür Turizm İl Müdürlüğü'nün, Ticaret Sanayi Odası, Kütahya Belediyesi, Çavdarhisar Kaymakamlığı, Valimizin riyasetinde İl Özel İdaresi, bütün kurumlar <clears throat> e, Turizm eylem planları hazırlandı, görevlendirmeler yapıldı ve şu anda son onayıyla birlikte harekete geçilecek. Böylelikle beş yıllık bir süreç içerisinde bir taraftan Destinasyon Yönetim Örgütü diye bir örgütle, yani bir o üst oluşumla bu planlara uygun hareket edildi mi diye her altı ayda bir izleme değerlendirmesi de yapılacak bu sürecin. Ve bu şehrin artık e, bu hazine sandığı açıldıktan sonra tanıtımı ile ilgili hiçbir problem kalmayacak. Kurumlar arası eşgüdüm ve iyi bir uyum ve diyalogla beraber e, ve eylem planlarında e, ki belirtilen misyonların e, etkin bir şekilde sahiplenilmesiyle o vizyona ulaşacağız. İşte o vizyon Kütahya'nın ulusal değil, uluslararası düzeyde daha bilinir bir hale getirilmesiyle ilgili gayretlerin bütünleştirilmesidir. Biz de bu bağlamda Aizana'yı kıymetli buluyoruz. O da en önemli mihenk taşlarından, parçalarından bir tanesi. E, ve inşallah orayla ilgili de çok ciddi bir şekilde e, yayınlarda oluşacaktır.
Biz de U C L G MEWA Kültür ve Turizm Komitesi olarak yapmış olduğunuz bu çalışmaları yakından takip ediyor olacağız Sayın Başkanım. Kütahya'ya ilişkin gelecek perspektifinizi bizimle paylaşır mısınız?
Evet, tabii ki memnuniyetle. Kütahya'nın geleceğine dair e, vizyonumuz bizim sadece beş yıllık bir süreçle sınırlı değil. Stratejik planlamamızı tabii ki yaptık demiştik beş yıllık kapsamda. Ama aslında Kütahya iki bin kırk üç vizyon belgesiyle şehrin uzun vadeli gelişimini şekillendirme bağlamında çok ciddi bir şekilde biz gayretlerimizi arttırdık. Stratejik çalışmalara e, ciddi bir şekilde e, katkı yaptık ve biz bu bağlamda bu strateji iki bin kırk üç vizyon belgemize de şehrimizin geleceğine dair bütüncül bir yaklaşımı temsil eden ekonomisinden, çevresine, altyapısından, sosyal yapılaşmasına varana kadar kültürel alanları bilimsel bir çalışma e, olacak şekilde e, belgemizi tamamlamış olduk ve e, bu dönemde altyapının güçlendirilmesi, sosyal hizmetlerin yaygınlaşması, kırsal kalkınma, kentsel planlama, şehrin e, yeni işte Kütahya'nın e, bir artık yeni yapılaşma yerleri dahil olmak üzere kurgusunu geliştiriyoruz ve bir taraftan da bunu yaparken de bu kültürel mirası da koruma ile ilgili çok ciddi bir şekilde e, süreçleri kurguladık. Biraz önceki ifade ettiğimiz kapsamlar çerçevesinde özellikle belediye, sosyal, sosyal belediye, belediyeciliği ve kapsayıcılığı biz ön plana bu süreç içerisinde aldık ve e, bütün projemiz tamamlanmış oldu. Bu şehir bir dönüşüme hazır artık ve bu dönüşümle birlikte kaynakların da kıtlığından da bahsetmiştik. Gelecek odaklı olarak yeşil ekonomi bizim için çok kıymetli. E, efendim söyleyeyim, e, bu bağlamda değişik kurumlarla birlikte Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile kentsel dönüşüm çalışmaları bir taraftan da yürüyor.
Ve bu süreçlerle ilgili bir şekilde entegrasyonlu bir şekilde devletin değişik kurumlarıyla, D S İ S ile, Çevre Şehircilik'le, efendim söyleyeyim, e, yürüyen projelerimiz var. Bunlarla birlikte bu şehre dokunuyoruz. Projelerimizin bazıları sunuldu, bazıları üzerine çalışılıyor. Bazılarında işbirliği şu anda yapıyoruz ve e, bütün bu süreci etkin bir şekilde yönetmeye çalışıyoruz. E, bu şehir geleceğe hazırlanıyor. Biz e, örneğin su konusunda bundan on beş yıl sonrasını kurgulayarak bugün e, sondajından su araştırma incelemelerine varana kadar, yeni ishalat çalışmalarından tutun da e, kayıp kaçak oranlarının azaltılmasına varana kadar, e, ulusal destekten uluslararası desteğe varana kadar bu işin çalışmalarını yapıyoruz. Bir taraftan kimisinde fizibilite çalışmalarını, kimisinde de uygulama çalışmaları sürece dahil etmiş olduk. O yüzden attığımız her adım bir planlamayla bir e, yürüyor ve bu planlamaya uygun olarak da e, eylem planlarımızı şekillendiriyoruz ve ondan sonra da uygulama sonuçlarını izleyerek süreci daha yönetici bir hale getirmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Bu söyleşimizde de, kent söyleşimizde de U C L G MEWA Saymanı ve Kütahya Belediyesi Başkanı Sayın Eyüp Kahveci'yi konuk ettik. Sayın Başkan'a hem misafirperverlikleri hem de sorularımıza vermiş olduğu içten cevapları için çok teşekkür ederiz. Siz değerli izleyenlerimize U C L G MEWA Kent Söyleşilerini bu ayda aktarmış olduk. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.